Şimdi buradan izahata geçelim efendim. Ne dedik demek ki? Bu gecenin 4 tane ismi var. Berat Gecesi. Her insana bu gece bir berat yazılır. Leyle-i Saak'ta denir, tezkere gecesi. Yani haraca alındığı zaman senet verilir, ona saak denir. Bu gece Allah-u Zülcelal Hazretleri her insana bir saat, bir berat verir. Efendim, kafirlere cehennemlik beratı yazılır, müminlere cennetlik beratı yazılır. Melekler önümüzdeki işte çarşambayı perşembeye bağlayan gece gelecekler. O gece ibadet eden Müslümanların kalplerine kalemlerini batıracaklar. Mürekkepleri müminlerin kalplerindeki imanın nuru olacak. Müminlere cennetlik bir berat yazacaklar. Evet. Kafirlerin kalplerine de kalemlerini batıracaklar. Kafirlere de zulmani, cehennemlik bir berat yazılacak. Evet, yazacaklar. Onun için bu isim bir gecenin ve Berat Gecesi.